Bilgisayarıma virüs programı kurarım ve virüs taraması yaparım.
You don't reply messages if you don't know.
Okulumun adını, anne ve babamın iş adresleri gibi özel bilgilerimi yabancılarla paylaşmam.
İnternet güvenli, evler güvenli.
Kardeşim sayfaları açacağım.
TC kimlik numaramı kimseyle paylaşmam. İstenmeyen e-postaları kabul etmem ve onları okumadan silerim.
İnternet ortamında tanımadığım kişilerle iletişim kurmam.
Beni rahatsız eden olursa benden anlamadığım isteklerde bulunan mesajlar alırsam ailem ve öğretmenlerime haber veririm. Kişisel verilerimi hiç kimseyle paylaşmam, korurum.
Güvenli şifreler oluştururum ve o şifreleri kimseyle paylaşmam.